Öncelikle herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz sekizinci katman, yani Hazreti Kadın diye adlandırdığımız bir katman. Tabi altıncı ve yedinci katmanda demiştik ki artık düşüş iyice hız kazandı. sekizinci katmanda da düşüş devam etti. Daha çok tek tanrılı dinleri bu videomuzda ele alacağız. Tek tanrılı dinlerde örnek alacağımız birkaç kadın erkek ilişkisi ve kadın modelleri olacak. sekizinci katman daha çok tek tanrılı dinlerin olduğu dönemi kapsıyor çünkü. İlk örneklerimizden biri İbrahim ve Sara. İbrahim ve Sara ilişkisinde daha eşitlikçi bir ilişki görebiliyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda Musa ve Maria çıkacak karşımıza. Musa ve Maria'da, Maria'da artık kadının düşürülüş döneminin hız kazandığı, kadının yenildiği dönemi görebiliyoruz. Ee, o zaman yine kadınları teker teker ele alarak başlayalım. Yani dediğim gibi çıkan kadın kimlikleri ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar erkek iktidarına karşı bir zafer elde edememişler ve çoğu erkekleşmiş veya kaybetmiş. Ee, şimdi somutlaştırarak başlayalım. İlki Hazreti Hatice, ilk olarak Hazreti Hatice'yi e, ele alacağız. Hazreti Hatice bilindiği gibi Hazreti Muhammed'in ilk eşi. Hazreti Hatice'nin yaşadığı dönemde Arabistan'da daha çok El-Uzza, El-Manat ve El-Lat etrafında örülen bir yaşam var. Ee, tabii bu yaşama, e, bu yaşamda tanrıçalık e, kültürünün tohumları var. Hazreti Hatice'nin yaşam şeklinde de zaten tanrıçalık tohumları olduğunu görebileceğiz. E, incelediğimizde bunu çok açık bir şekilde göreceğiz. Hatta bunlardan ilk örneklerden biri Hazreti Hatice'nin oğlunun isminin Abuduzza olması, yani Uzza'nın kulu anlamına gelen Abuduzza isminin e, Hazreti Hatice'nin oğluna ait olması tabii ilk kanıtlardan biri oluyor. E, tabii bunun devamında aslında Hazreti Hatice e, yaşadığı döneme nazaran e, ticari anlamda ekonomi bağımsızlığını elde etmiş bir kadın, e, bir kadın örneği, güçlü bir kadın örneği. Olumlu özellikleri olduğu gibi aynı zamanda e, erkek iktidarıyla bir yerde e, birleşen bir yönü de var. Bu da kadın kimliğine zarar vermiştir tabii ki. Hazreti Hatice, e, Hazreti Muhammed'le birlikte e, orta sınıf ticareti savaşında yer almıştır. E, dediğim gibi bir tüccardır zaten. E, tabii bu savaşın içinde yer, yer alırken de tanrıçılık e, kültüründen aldığı güçle hareket etmiştir. Bu da hiç kuşkusuz kadın kimliğine zarar vermiştir. Hazreti Hatice yaşadığı süre boyunca Hazreti Muhammed başka bir kadınla evlenmemiştir. Hazreti Muhammed'in diğer eşi olan Hazreti Ayşe için de aslında şunları söyleyebiliriz. Hazreti Ayşe inananların annesi olarak e, göz önüne çıkıyor. Aynı zamanda Hazreti Ayşe tıp, tasavvuf ve şiir alanlarında çok gelişkin e, olduğu için bu yönleriyle de ön plana çıkıyor. E, aslında Hazreti Ayşe direnen, baş kaldıran bir kadındır. Yani peygamberliğe karşı bile baş kaldırmıştır. Bu baş kaldırısıyla aslında hem e, Kur'an'da hem de e, tarihte karşımıza çıkmaktadır. E, tabii aynı zamanda e, Hazreti Ayşe ister istemez kendini bir erkek savaşı içerisinde buluyor. Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra halifelik döneminde gerçekleşen e, savaşların içerisinde Hazreti Ayşe de yer alıyor. E tabi Hazreti Ayşe bu savaşın içerisinde yer aldığında aslında kadın kimliğinin ağırlığını daha çok hissediyor. Yani bir e, kadın olarak e, her anlamda daha çok o ağırlıkla yüz yüze geldiği için e, hatta şöyle bir söz ediyor. Diyor ki Allah'ım beni kadın yaratacağına taş yaratsaydın. Aslında bu bir isyandır yani kadın kimliğine o dönemde biçilen rol kadının düşürüldüğü konuma karşı bir isyandır. Mücadele etmiştir ama mücadelesi sonuç almamıştır. Ee, o yüzden Hazreti Ayşe de kaybedişini aslında bu sözlerle e, yansıtıyor. İşte kadın olacağıma taş olsaydım diyerek e, kadının bir kez daha kaybedişini, tanrıçalık kültürünün bir kez daha kaybedişini aslında dile getiriyor. Tabii bunlara karşın aslında Hazreti Ayşe feodal sisteme baş kaldıran bir kadın e, kimliği olarak da aslında ön plana çıkıyor. E, ama artık tek tanrılı dinlerin sonuncusu olan e, İslamiyet'te yani karşı çıkabileceği çok da bir şey kalmamış. Çünkü erkek egemenlikli zihniyet tamamen toplumun her hücresine yerleşmiş diyebiliriz. Ee, Hazreti Ayşe'den sonra Hazreti Fatma modeli var. Hazreti Fatma da aynı zamanda Hazreti Muhammed'in kızı ve Hazreti Ali'nin eşi olarak önümüze çıkıyor. Hazreti Fatma'nın güçlü özellikleri var. Yani birebir aslında o dönemde etkili olan sistemin içerisinde yer alan güçlü bir kadın özelliği var. Hatta e, Hazreti Fatma e, Hazreti Ali ile evlendiği zaman e, iki koşul sunuyor ona. Onlardan biri e, bir daha yani Hazreti Fatma hayattayken bir daha evlenmemesi e, ve istediği zaman Hazreti Ali'den boşanma hakkını istiyor. E, yani güçlü, otoriter bir kadındır. E, ama zaten erkek egemenlik sistem dediğimiz gibi o dönemde iyice toplumun her hücresine e, nükse ettiği için e, zaten çok da bir e, direniş ile karşı karşıya kalamıyoruz. Ama tabii Hazreti Fatma'yı daha farklı da incelemek gerekiyor. Daha farklı özelliklerini de ön plana çıkartmak gerekiyor. Yani Hazreti Fatma kısaca ne kadar güçlü özellikler taşısa da etkisiz kalmış bir kadın e, kimliği olarak karşımıza çıkıyor.
İslam döneminde önemli kadın kimliklerinin geliştiği bir diğer alanda tasavvuf alanıdır. Tasavvufta da karşımıza Rabia çıkacak. Aslında Rabia'nın bir konuşmasından size bir örnek vermek istiyorum. Rabia'ya denir ki, bütün erdemler erkeklerin başına saçılmış, mürüvvet ve erlik tacı başlarına giydirilmiş, keramet kemeri bellerine takılmış, hiçbir kadın peygamber olarak gönderilmemiş. Hal bu iken sen nasıl bu konularda konuşabiliyorsun diye Rabia'ya sorarlar. E tabi bunun karşısında da Rabia'nın bir cevabı olur. Rabia'nın cevabı aslında e, o dönemde gerçekten hala direnen, hala e, toplum içerisindeki e, birçok yerde yer almak isteyen kadın kimliğine açıklık getiriyor. Rabia da şu sözleri söylüyor. Evet, söyledikleriniz doğru ama benlik, kendini beğenmişlik, kendine tapma ve taptırma, ben sizin en yüce Rabbinizim deme hiçbir kadının yakasına yapışmamıştır ve yapışmamalıdır diye bir cevap veriyor. Yani aslında kadının iktidar hastalığından e, korunduğunu e, Rabia'nın bu sözleriyle de bir kez daha anlamış oluyoruz. Yani ne kadar e, bazı kadın kimlikleri iktidarın içine çekilmek istense de e, Rabia gibi birçok kadın da hala iktidara karşı mücadele vermekteler. E, tabii buna da e, bu şekilde denk gelebiliyoruz. İslam'ın aslında yayıldığı dönemde kadın kimliği daha çok şehirlerde aslında hapsediliyor, köleleştiriliyor. Yoksa göçebe yaşamlarda kadınlar hala daha özgürler, e, daha çok tanrıça kültürünü yaşayabiliyorlar. İslamiyet'ten sonra aslında bir de e, Hristiyanlıkta Meryem Ana modeli var. Ona da e, yer vermek gerekiyor sekizinci katmanda. E, şimdi Meryem Ana e, daha çok sessiz, çaresiz, sürekli ağlayan bir karakter olarak aslında karşımıza çıkıyor ki bu da çok e, daha aslında kadın kimliğinin bastırılmış, çaresiz, güçsüz özelliklerini ön plana çıkan bir kadın kimliği yakıştırması oluyor. Yani artık kadına dair tanrıçalık kültüründen bahsedebileceğimiz hiçbir şey bırakılmıyor aslında Meryem Ana şahsında. İşte Meryem Ana daha çok e, çaresiz, iffetli, evinde oturan, evi dışarısına çıkmayan, hiçbir işe karışmayan, hani e, şöyle bir söz vardır ya aslında bunun temelini ta o döneme dayandırabiliriz. Yani elinin hamuruyla erkek işine karışma denilen iffetli kadın modeli aslında Meryem Ana şahsında bizlere sunuluyor. Yani aslında kadın yavaş yavaş peçelere sarılmakta e, ve erkeğin haremi olacak konuma getirilmekte. Tek tanrılı dinlerin geliştiği bu dönemde hala direnen e, kadınlar da var. E, bu kadın örneklerini aslında Arabistan, İran ve Kürdistan'da e, karşılaşabiliyoruz. Bunları görebiliyoruz. Bunlardan biri de Mazdek ve Hürrem'dir. E, şimdi bildiğiniz gibi Mazdek'in aslında bir düşüncesi, bir felsefesi vardır. E, Mazdek öldürüldükten sonra e, Hürrem, yani Mazdek'in eşi, e, Mazdek'in yarım bıraktığı şeyi tamamlamak adına üstlenir ve Hürremizm ortaya çıkar.
Yani aslında Mazdek'in ideolojisi de biraz e, ana tanrıça kültürü üzerine inşa edilmiş bir felsefe, bir ideoloji, bir düşünce sistemidir diyebiliriz. Yani hala direnen kadınlar var. Hala özel ve genel evlere hapsedilmeye karşı direnen güçlü kadın örnekleri var. sekizinci katmanda da buna denk gelebiliyoruz. Yani aslında ne yaparlarsa yapsınlar, yani dönemler boyunca tanrıçalık kültürünü ne kadar tüketme noktasına getirirlerse getirsinler, hala bir yerlerde direnen kadın gerçekliğiyle karşılaşabiliyoruz. Çünkü tanrıça tohumları bu kadınların kalplerine ekilmiştir. Yani ne yaparlarsa yapsınlar bu kadınlar bir şekilde kendi bildikleri şekilde doğru veya yanlış bir şekilde bir isyanla kalkıyorlar, bir direnişin içerisine giriyorlar. Bu dönemde gerçekten e, büyük bir lanet ve çürümüşlük vardır e, toplum şahsında. E, tabii bu dönemde kadın kimliğinin nasıl şekillendiğini daha ayrıntılı incelemek gerekiyor. E, yani bu çürümüşlük aslında kadın şahsında topluma da yansıyor. E, yani Doğru, mesela belli başlı direnişler oluyor, belli başlı kadınlar ön plana çıkıyor direnişleriyle. Ama tabii ne olursa olsun bazı şeylerden e, kendini koruyamayan, artık güçsüz düşen, iktidara teslim olan veya iktidarın yanında aslında yer alan, iktidarın arkasında duran kadın modelleriyle de karşılaşabiliyoruz. Yani sekizinci katmanı da kısaca böyle anlatabiliriz. Eğer videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, Twitter ve Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.